Herkese merhabalar. Coldwell Banker Lion Gayrimenkul'dan gayrimenkul danışmanı Umut Türk ben. Mersin Tece'de bulunan bölgenin en prestijli sitelerinden olan Batıyakası sitesindeyim. Lokasyon olarak merkezi konumda olan sitemiz aquaparklı, açık yüzme havuzu, kapalı yüzme havuzu, süs havuzları, çocuk oyun parkı, basketbol sahası, barbekü alanı, spor salonu, duş alanı, full jeneratörü, güvenlik kamera sistemi ve 7/24 güvenlik hizmeti ile ön plana çıkmaktadır. Sitemizde yer alan 90 metrekare kullanım alanına sahip 2+1 dairemiz satışa çıkmıştır. Detaylar için benimle iletişime geçebilirsiniz.